Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yarım kaldığımız Osmanlı serisinden devam ediyoruz. En son sınırlarımız böyleydi. İtalya'ya girmiştik. Gördüğünüz gibi. Buradan Kutsal Roma'ya doğru ilerlemiştik. Ve bu sınırlara ulaşmıştık. Şöyle asimilasyonlarımıza bir tane bakalım. Evet asimilasyonları yapmadık. Nereye gittik lan tabii bir tarafına. Şu müziğin sesini biraz kısalım. Bizim sınırlarda daha kaç tane ordumuz var? Yaklaşık olarak şu an hala 102.000 tane ordumuz var. Şimdi bu ordularla İspanya'ya girmeyelim, bir tane duralım. Orduları bir tane başkente çekelim ya. 82.000 ordu burada var, 20.000 ordu orada var. Devletleri de sonra ele geçiririz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu Hollanda bize ilişki geliştirmiş. Eksi 36 neyse şimdi bize geliştirelim. Onlar ele geçireceğimizi çaktırmayalım. İngiltere yani Kutsal Roma taraflarında güç elde etme peşinde. Rusya ise buradaki Polonya'nın atalarını fethetme peşinde. Yalnız şu imparatorluğun bir güzelliğine bakın hele arkadaşlar. Kutsal Roma'nınkinden güzel arkadaş.
Ordularımız gidiyor. Biz mallar olan yatırımımızı bir tane kısalım. Biz 20 binlik orduyu göndermemiş miyiz? Fransa da bize ne ilişki geliştiriyor. Şöyle bir tane bakalım arkadaşlar. Burada yeni İspanya var. Bu İspanya'ya bağımsızlığını ilan etmiş galiba. Bunlar da. Bir tane bu İspanya'ya bağlı. Bu da bağımsız. Bura Portekiz'in direkt. Bu arada Portekiz İspanya'dan daha akıllı çıktı. Ama hiçbiri bu kadar büyük değil. Şu anda bizim aramızın kötü olduğu, en kötü olduğu devlet Safevi. Bu arada bunlar ekonomisi kaç? 665 bin. Bunlara mı savaş ilan etsek, Safevilere mi? Bilemedim de ilk önce bir de Fas'ı elimize geçirelim. Bizim Atlantik Okyanusu'na olan yani toprak şeyimizi kesiyor. Olmaz. Devlet Aliye Osmaniye'yik abi biz. Biz İslam'ı yücelten kutlu bir devletiz. Şu saftakileri şuraya alak.
Ve bakalım kaç ordumuz olmuş. Şu topraklarımızı asimile edelim. Bu arada bu asimile işlemler çok para alıyor arkadaşlar. Az kaldı ya, 2 dele toprak, 3 dele. 81 bin lira istiyor ama. Evet. 38 Kayseri. Ve 14 Temmuz 1717 yılında Fas üzerinde olan toprak talebimizi gönderiyoruz. Kabul etmezlerse 7 tur sonra savaşa giriyoruz. Teknolojiye bir tane bakalım arkadaşlar. Biz teknolojide geride miyik, ileride miyik? Bayağı ileridik. Tamam. Ama bize yetişmişler bayağı. Ve 5 tur sonra savaşa giriyoruz.
Bence Afrika'yı koloni edelim. Buraların hepsi boş. Buraları koloni edersek bayağı büyük bir yüz ölçümüne sahip ülke olur. Hatta başlayalım şimdi. Şurada şöyle küçük bir ordu basalım. Ve Mısır'ın tamamını kolonize ettik. Ve bu arada Mısır'ı kolonize edince sınırlar çok güzel oluyor arkadaşlar. Ve teknoloji puanı yetmiyor. Ve 2 Aralık 1718 yılında Fas'a girişimizi yapıyoruz. Bu arada bunların ekonomisi kaç? 80 bin. Çok da bir şey değilmiş. Şuradaki ordumuzu oraya yanlışlıkla hepsini biz buraya göndermedik galiba. Evet, yanlış yaptık. Oradaki toprağı da alamadık. Biz bunu alırız abi, bundan iyi ver. Böyle kaçacak olsalar bile az sonra kapitüle olurlar. Ki kaçamazlardı. Devlet Ali Osman bunlar elinden kaçacak diye. Gelin bize biat edin. Ne sizin canınız yansın ne bizim canımız sıkılsın.
Ha, bizlik sıkıntı yok. Olan siz olur. Daha çok kan dökersiniz. Ama ülkeniz yere bizim elimize geçer. Ne orada kaldınız. Ve saldır. Sen buraya git, ta o kadar ileri gitme. Sen de oraya gitmene gerek kalmadı. Ve büyük ihtimalle bu turun sonunda da kapitül olurlar. İspanya'nın burada toprağı varmış da o ıcık daha dursun da onun oradaki toprağı da alacak. Kedili de alacağız. Orada biz enflasyon çıkmış, ıcık teknolojiye yatırım yapalım. Biz Fatih Sultan Mehmet Han'ın torunlarıyız. Fatih Sultan Mehmet Han bilim ve teknolojiyi çok severdi. Yani adamın dolu şiirleri var. Peygamber Efendimiz'e yazdığı şiir bile var. Aman gayrı nereye kaçacağım? Ve kapitüle oldular. Osmanlı Devleti saldırmasına rağmen 7100 kayıp verirken Fas ise 17.000 kayıp verdi. Ve bütün toprakları da alabiliyoruz diyelim de biz nadir toprak ele geçirmişiz. Biz şimdi fetihlerimizi yapıyoruz. Evet. Ama ve lakin artık bence kolonizasyon da yapmamız lazım. Şöyle bir tane bakarsak. İngilizler Amerika'ya çıkmış. Fransızlar Amerika'ya çıkmış. Amerika'ya biz de çıkarız çıkmasını. Evet. Bak Portekiz'e de çıkmış. Biz de çıkarız çıkmasını. Evet ama dibimizde Afrika'da böyle boş topraklar varken de oralara gitmeye zahmet edelim.
Ki zaten Afrika'da olan ham madde hiçbir kıtada yok neredeyse. Yani onlar ta oralara gitmeye uğraşırken biz daha karlı oluruz böyle. Seni Tunus'a çekelim. Icık burada dinlen orada. Tunus'un kuzeyindeki toprakta. Orada liman var. İkmal kampı yapalım şuraya. Sen orada dinlen. Biz de o sırada kolonizasyonlarımızı yapalım. Bu arada teknoloji yatırımına ıcık ara verelim. Şöyle yine kalsın da. Belli bir paramız gitsin. Bu arada yönetime verelim. Yönettiğimiz topraklar çok büyük. Yüz ölçümü olarak. Ki zaten en çok maddiyatı da biz oradan kaybediyoruz. Bu arada şunlarla uğraşmaya hiç gerek yok. Bunlara direkt ultimatum gönderelim. Eyaletleri talep et. Zaten arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Kusura bakmayın, konuşamıyorum da. Zaten adam bize kafa tutabilecek de her türlü yine alacağız. Sana da gönderek. Çukurovacı. Gel be. Kabul etti de ya zaten yine alacağız ki. Niye uğraşalım şu küçük devletlere?
Bu arada var ya şu an Avrupa'daki ülkeler çatlıyordur kıskançlıklarından. Bak Cezayir'in hepsini kolonize ettik. Libya'ya geldik. Yapmam diyor. Bu ordular toplamayı hiç sevmiyorum. Çok uğraştırıyorlar. Topladık iyi bari. Şunlarla kaç tane sınırımız varmış ona bakalım. Şuralarda bir şey de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu arada çok güzel. Her sınıra 5000 tane ordu düşüyor. Orduları. Bu arada ikisi de tek turda biter galiba.
Arkadaşlar videoda 22 dakika oldu. Neyse bu savaşı sonraki tura bırakalım. Çok güzel bir bölümdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bay bay.